Üç.
Arkadaşlar biz parka gidiyoruz. Küçük park.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi İdil kelebekli çantasıyla parka gidiyor.
Bakın çantama. Kapatayım mı?
Skuterını bıraktık. Ha. Bakalım kimse var mı? Hadi bakalım. Kimse var mı İdil?
Anne.
Heh. İyi, kimse yok. Güneş de gitmiş, gölge. Kay bakalım, kayacak.
Sıcak mı? Bir, bir çantayla
Bak bakalım kaydırak. İdil, istersen çantanı çıkartabilirsin.
sıcak değil.
Çantayla mı kayacaksın? Hop, çok güzel.
Çok tek var burada.
Ha?
Kimin elinde tek var?
Kimin elinde ne var?
Tek var.
Salıncağa beni sallayayım mı? Sen de beni sallar mısın?
Burada su var.
Hani aa, yağmur yağdı ya, içine gelmiş. <gasps> Burada da var. Burada daha çok su var. Ay çok güneş. Ay burada da oturacak yer yok ya İdil. Ben nereye oturacağım? Senle su şişesi saklamaca oynayalım mı?
Ay, olmaz. Anne, sen beni kaldırır mısın?
Kaldırayım ama sonra oynayacağız. Tamam mı?
Ama kaldıramazsın ki.
Kaldıramıyorum. <laughs> Kaldırdın mı sen mi kalktın?
Evet.
Ya. Hop. Ay kalk kaldıramıyorum. Heh. Hadi saklıyorum ben o zaman. İdil bakma.
Ya ya ya. Ya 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 ya.
İdil bakmadan su şişesini nereye saklasam? Bakma.
Ama anne gidiyor zaten.
Tamam, ben de bu tarafa saklarım.
Evet.
Ne?
Sen mi söyler mi?
Sen, şar- sen şarkını söyle, ben su şişesini saklıyorum. Bak sakladım.
Yani.
Hadi kaydıraktan kay ve bul. Nerede? Ya çok kolay gözüküyormuş ya. Nerede su şişesi? Ne? Ay sular hep döküldü kaydırak şey salıncaktaki sular. İdil böyle olmadı ya. Sen bunu sakla güzelce bir yere. Ben bakmayayım.
Çok, ben çok, çok güçlü.
Sen çok ne? Ha, gizli yer.
Anne.
Tamam. Tamam, bakmıyorum. Benim arkam dönük. Bakalım nereye saklayacaksın. Sakladın mı? Sakladın mı? Evet, elinde yok. Bakalım nerede? Salıncağa bak, kendi kendine sallanıyor. Ee, şuraya gittin ama burada da yok. Seni gidi yaramaz. Buldum. Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Ben kaçıyorum.
Kaçıyor musun? İdil, şimdi ben sakladım.
Kaçıyorum.
Ya. <laughs> Kim buldu? Kim bulduysa o saklıyor şimdi. Aha, buldu İdil. Şimdi sen saklıyorsun İdil.
Şimdi ben kaçardan kaç.
Ya su şişesi kaykaydan kaydırılır mı? <gasps> Düştü. Yakaladım. Ben buldum. Şimdi sıra bende. Ben saklayacağım. Hadi sen kaydırağa git. Ben de saklayacağım. Evet. Sakladım bile.
Kayım.
Kay bakalım. <laughs> Kaydıktan sonra bulabilecek misin? Otur da kay. Öyle olmaz. Bak hep bir yerini acıtıyorsun. Tamam mı? Bekliyorum. İdil doğru düzgün kay. Ne yapıyorsun? <laughs> İdil. Hadi sakladım şeyi bul bakalım. Bulunca sen saklayacaksın. Allah'ım ya Rabbim, düzgünce kayamıyor bu kız ya Rabbim. <laughs>
Arkadaşın gibi yapalım.
Güzel düştün. Hadi su şişesi nerede? Bulamadın, bulamadın, bulamadın.
Baktım, bak, bakar mısın kutu?
Buldu. Buldu vallahi.
Sok, sok.
Ver bana, tamam, bitti bu oyun. Şişemi ver bakayım, ben suyumu içeceğim. Çanta ağır mı? Yavaş. Ha. Çantanı bir çalayım mı?
Hayır.
Emin misin?
Dur.
Tamam. Senin olsun. Ay merhaba arkadaşlar. Ay bebeklerimle oynayayım azıcık. Ay çilek tavşan, nasılsın? İyi misin? <laughs> Ay ne oluyor? Ne oluyor be? Sen de kimsin? Örümcek adam. Örümcek adam. Ne yapıyorsun? Tavşan bebeğimi mi alıyorsun? Alma, alma dedim sana. Nereye gidiyorsun? <gasps> Tavşan çileğimi aldı. Çilekli tavşanımı aldı ya. Gördünüz değil mi çocuklar? Of olamaz. Pony. Pony gördün mü? Arkadaşını aldı gitti örümcek adam. Ne yapacağız şimdi Pony? Of çok korkuyorum. Ya bir daha gelirse? Ne yapacağız Pony? Of ya, gelmesin bir daha, gelmesin. Ben çok korktum. Çilekli tavşanımı da aldı gitti. Ne yapacağız şimdi ya? Pony'cim ya. Ah yine geldi. Aa Pony. Pony'mi de aldı gitti. Olamaz. Arkadaşlar, arkadaşlar çok büyük bir sorunumuz var. Ayşe Melek gel. Gel gel gel. Üstünü mü giyiniyordun? Sana yardım edeyim. Gördün değil mi? Arkadaşlarımızı çaldı gitti bu örümcek adam. Şimdi ne yapacağız Ayşe? Senin bu kıyafetini kim çıkardı ya? Of.
Bir de bu eksikti ya. Olamaz ya. Gel gel gel, giy şunu gel. Of, korktun mu? Tamam tamam, korkma Ayşe. Ay ne yapacağız, arkadaşlarımızı aldılar ya. Barbie, kurbağa, tavşan. Ne yapacağız çocuklar? Örümcek adam geldi. Herkesi alıp gitti ya. Pony gitti. Önce tavşan gitti. Sakın bir daha gelmesin. Bir daha gelmesin Ayşe'cim. Ya örümcek adam alamazsın. Ayşe'yi benden alamazsın. Alamazsın. Alamazsın dedim sana. Çabuk buraya gel. Çabuk. Ah. Ben artık korkmaya başladım çocuklar. Tavşan. Uzun kulak. Ne yapacağız? Kimi önüme alsam onu çalıyor. Seni de önüme almayayım mı ben? Ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım sen söylesene bana. Ben çok korkuyorum ben. Ben polisi arayacağım. Örümcek adam geliyor bütün bebeklerimi çalıyor diyeceğim uzun kulak. Ne yapacağım? Bana yardım edin. Kurbağa sen. Sen en büyüklerisin. Ne olursun yardım et. Örümcek adam ne istiyorsun bizden? Diğer bebeklerimizi getir çabuk. Hayır, hayır kurbağamı da alamazsın. Kurbağamı alamazsın dedim. Tavşan. Tavşan iyi misin? Tavşan kurbağayı da aldı gitti. Tavşan biz ne yapacağız tavşan? Diğer bebeklerimizden Barbie kaldı. Bir de şu iki kız kaldı. Allah'tan onlar uyuyor da uyanmasınlar tavşan ya. Of, zaten o Barbie ile yanındaki bebek de daha yeni iyileşti. Hastalardı tavşan. İnşallah seni almazlar benden tavşan. Ne olursun almasın. Örümcek adam bir daha gelirsen soracağım ben sana. Sen var ya bir daha gel sen görürsün. Yakalayacağım kolundan seni. Sen, sen bir daha gel bakalım. Bir gel sen bir gel. Geldi. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen, sen <laughs> düştün ve yakaladım seni. Dur burada İdil. İdil'mişsin sen, masken düştü. Gördünüz değil mi çocuklar? İdil maske takmış ve bizi kandırıyor. Örümcek adam maskesini takmış. Bizi kandırıyor arkadaşlar ya. Sen bir daha buraya gel, ben seni kolundan tutacağım. Hayır. Hayır İdil. İdil gördüm seni, gel gitme gel. Gel gitme gel bir konuşalım gel. Gel örümcek adam olarak bizi niye kandırıyorsun? Ah çocuklar gitti. Çocuklar da gitti. Ne yapacağım ben şimdi? İdil gel bir anlaşalım konuşalım İdil. İdil diyorum. Sana diyorum. Bak İdil sen beni niye kandırdın? Örümcek adam maskesini takmışsın. Beni kandırıyorsun bir de.
Arkadaşlar.
Ben de korktum bak. Bütün bebekleri geri getir. Seni gidi cadı.
Arkadaşlar mi?
Arkadaş mı olalım? Bak yine örümcek adam olmuş ya. İstemem istemem istemem, ben korktum senden.
Niye?
Bütün bebeklerimi çaldın götürdün.
Geri getirdim.
Geri getirecek misin?
Şaka yaptım sadece.
Aa İdil, beni çok korkuttun. Ben de diyorum ki bütün bebeklerimizi çaldı örümcek adam diyorum ya. İdil ne kadar korkunçsun. Sana kızdım. Hadi getir bebekleri.